Bir adamla bir kız çocuğu geliyor. Ben de kızlarla çadırın orada konuşuyorum. Ha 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 yapıyoruz kızlarla. Sohbet muhabbet ediyoruz. Onlar da yemeklerini yiyorlar. Şöyle kafamı çevirdim, bir adam. Bir tane de yanında kız çocuğu var. Şöyle düşündüm, herhalde kızıyla birlikte köyün içine gidecek. Yani evine gidiyor diye düşündüm. Sonra orada bir ağaç vardı. O alanda bir ağaç var. Sonradan gittim. O ağacın dibine gittiler. Sonra kafamı çevirdim, yoklar onlar. Bir şey oldu. O tarafa doğru bir döndüm. Adamla o küçük kız çocuğu ağacın altından çıktılar. Adam fermuarını çekerek yürüdü gitti. Kız da köye doğru mal almaya gitti. Ya dedim ki bu kız kaç yaşında? 15-16 yaşında. Ve o adam, o sonra gittim o ağacın dibine. O ağacın dibine şöyle bir şekilde çukur yapmışlar. O adam, o torunu yaşındaki kızla orada, yani o alanda, bu taraf hal kavşağı, bu taraf büyük bir alan, o ağacın dibinde beraber oldu. Yani bunu hiç hazmedemedim. Yani çocuğun yaşında ya. Çocuğunu bırak, torunun yaşında. Ve o kadar küçük duruyor ki 13-14 yaşındaki gibi duruyor. Tamamıyla bitmiş. Ve o adamla birlikte oldu, koşa koşa köye gitti. Malzemesini aldı. İşte bunu ben hiç unutamıyorum.